Değerli Mega Lider adayı, izleyeceğiniz bu video, işinize bakış açınızda çok ciddi değişiklikler yaratacaktır. Bu değişiklikler hayat tarzınıza yansıyacak ve süreklilik kazanırsa da bu size çok yüksek refah getirecektir. Hayatınızda bazı köklü değişiklikler yapmak size başlangıçta zor gelebilir ama unutmayın, değişiklik sizi geliştiriyorsa çok iyidir. Bu bölümde sizi bir lider olarak yapılandırmaya çalışacağız. İlk fark edeceğiniz nokta burada konuşulan konuların temelde çok basit değişimler olduğudur. Püf nokta ise bu basit değişimleri hayatınıza geçirmektir. Network Marketing'deki genel işleyiş mantığını anlamak için bu küçük hikayeye konsantre olun. Siz çok yakışıklı, varlıklı ve bekar bir erkeksiniz ve çok güzel bir düğüne gittiniz. Dünyalar güzeli bir bayan gözünüze çarptı. Hatta öyle çarptı ki aşık oldunuz. Şimdi kendinizi hangi teknikle sunacaksınız? 1. Onun beni göreceği bir yerde kurum kurum kurularak yemeğimi yerken beni fark etmesini sağlayıp gelip benimle tanışmasını bekleyeceğim. Bu parakendeciliktir. Allah size sabır versin diyorum. 2. Onu dikkatle izler ve kimlerle arkadaşlık yaptığını bulurum. Sonra da arkadaşlarına gidip niyetimi anlatıp kızın telefon numarasını alırım. Ertesi günde onu telefonla arar ve derim ki, merhaba güzel bayan, ben dün gece barın yanında sizi hayranlıkla süzen yakışıklıyım ve sizinle evlenmek istiyorum. Bu telemarketingtir. Size sadece şans diliyorum. 3. Onu bir süre izler ve sonra direkt yanına giderim ve derim ki, hey güzel bayan, ben çok yakışıklı ve zengin biriyim ve sizinle evlenmek istiyorum. Bu da doğrudan satıştır. Şansınızın diğerlerine göre çok daha fazla olduğunu söylemek isterim. 4. Eğer ben promosyon sanatını bilen başarılı bir networker isem, ilk önce ortak arkadaşlarımı bulup niyetimi onlarla paylaşırım. Sonra onlar bu güzel bayana gidip sana süper birini tanıştırmak istiyoruz. Şu köşedeki yakışıklı var ya, hem çok zengin, hem kültürlü, hem bekar, hem de sana aşık olmuş. Yani başına talih kuşu kondu. Kesinlikle bu talih kuşunu kaçırma dedirtirim. Bu network marketing sistemidir ve sizi mutlak başarıyla tanıştırır. Sonuç. Biz networkerlar birbirimizden güç alırız. Birbirimize destek verir, birbirimize örnek gösteririz. Başarılı yönlerimizi promote eder ve işimizi büyütürüz. Bu sistem içinde ise lider konumuna gelen kişilere çok iş düşer. Gelin şimdi liderlerin özelliklerine bir göz atalım. Promote etme. Aynı zamanda edification olarak da bilinir. Eğer bir networker'dan yüksek verim almak istiyorsanız onu edifike edin. Bu sistem sadece alttan üste değil, aynı zamanda üstten alta da yapılmalıdır. Bunu sakın unutmayın. Liderlerin ve tüm networker'ların prestiji çok önemlidir. Karşılıklı olarak bu prestiji korumak ve yükseltmek tüm mega networker'larının görevidir.
Grubunuzda kimin ne yaptığını özel bir tablo yaparak kontrol edin. Bu tablo sayesinde onların işe ne kadar adapte olduğunu görebilir ve problemi olanlara anında müdahale edebilirsiniz. İlk önce herkesin sponsorunu bilin. Çünkü grubunuzdaki bazı kişilere sponsorları ile beraber yardım edeceksiniz. Son ayda kaç kayıt yaptığı o kişinin aktifliği için en önemli verilerden biridir ama her şey demek değildir. Bu kişilerin sizin hangi kolunuzda olduğu stratejik olarak sizin için büyük önem taşıyacaktır. Bir liderin mutlaka kendi grubuna hitap ettiği bir iletişim sitesi olmalıdır ve grubunuzda kimler buraya üye olmuşlar sizin için büyük önem taşır. Grubunuzdaki kişilerin ciddiyetini gösteren en önemli veri liderlik kampına gelip gelmeyeceğidir. Gelen kişi sayısı sizin bir sonraki dönemdeki başarınızı gösterecektir. Grubunuzdaki kişilerden hangileri düzenli çalışıyor? Bunu da grup toplantılarına ve fırsat sunum toplantılarına olan katılımlara bakarak karar verebilirsiniz. Grubunuzdaki bu kişilerle ne kadar ilgilendiniz ve yakınlaştınız? Bu sorunun cevabını bulabilmek için onlarla kaç kez 2'ye 1 görüşme ya da ev toplantısı yaptığınıza konsantre olun. Normalde liderler yeni başlayan kişilerle en az 5 kez 2'ye 1 görüşme yaparlar. Bunların 4 tanesini lider yapar, yeni kişi izler, 5.sini ise o yapar, siz izlersiniz. Onlarla en az 2 kez de ev toplantısı yapılması gerekir. Grubunuz ne kadar eğitimli? Bu sorunun cevabı siz ne kadar başarılı olacaksınız sorusunun cevabıdır. Bu yüzden onların eğitimlerini aldıklarından emin olmalısınız. Tüm bunları takip eden bir lider başarılı bir sistemi oturtmuş demektir. İlk sorumuz şu: lider kimdir? Hep tartışılan bir konu vardır. Lider mi doğulur, lider mi olunur? Bu tartışmanın bir sonu yok. Çünkü tarihte her ikisi için de birçok örnek var. Gelin biz temel lider olma özelliklerine odaklanalım. Lider her şeyden önce yol açan kişidir. Yolu göstermesi için kimseyi beklemez. Sadece yola gitmeye konsantre olur. Liderler yapılacak işler konusunda sorumluluk almaktan çekinmezler. İnandığı doğrulara diğer insanları da yönlendiren kişiler liderlerdir. Liderler beraber yola çıktıkları kişileri asla yalnız bırakmazlar. Liderler kendisine ve vizyonuna inanan kişileri mutlaka hedeflerine ulaştıran kişilerdir. Hedefe ulaşmak gerekiyorsa insanları zorlamasını bilen kişidir. Liderler yapın diye emir vermezler. Onlar hep haydi beraber yapalım derler. Liderlerin bilmesi gereken en önemli nokta liderliğin onlara bazı bedeller yüklediğidir. Liderler her zaman takımına göre daha verimli ve daha çok çalışmak zorundadırlar. Yaşanacak tüm sıkıntıların karşısında sakin kalıp problemlerin çözümlerine odaklanarak problemleri çözerler. Liderler sürekli yüksek motivasyonla yaşamak zorundadırlar. En kötü durumda bile asla negatif ruh haline dönmeden ortalığı toparlamaları gerekir. Lider yüksek ve pozitif enerjisini sürekli grupla paylaşır. Eğer fedakarlık yapılacak bir durum olursa ilk aday hep liderlerdir. Çünkü örnek olmak liderliğin bir diğer püf noktasıdır. Liderler tüm bedellerini güle oynaya öderler. Çünkü onların büyük hedefleri vardır ve oflaya püfleye bu hedeflere asla ulaşılamayacağını çok iyi bilirler.
Liderleşen kişiler birçok sorumluluğu üzerlerine alırlar. İlk önce gerçek ve büyük vizyonu görmeleri gerekir. Daha sonra bu vizyonu oluşturmak için yapılması gereken işleri belirlerler. Bu vizyonu inşa etmek için gerekli bilgileri nereden bulacağını bilmeli ki oluşturacağı ekipteki bilgi eksiği olursa bu kaynaktan tamamlatmalı. Ki içinde bulunduğunuz eğitim sisteminde sizin ve takımınız için gerekli tüm bilgilere kolaylıkla ulaşabileceksiniz. Lider bir hareket planı yapmalı, başta kendisi olmak üzere tüm grubunu bu yönde hareket ettirmeli. Uygulamada çıkacak sorunları tespit etmeli ve özel eğitimlerle bu sorunların çözümlerini öğreterek kalıcı bir şekilde çözmeli. Liderler oluşturdukları grupların da motivasyonunu yüksek tutmaya odaklı olmalılar. Dikkat edin, onları motive etmeliler demiyoruz. Çünkü bu yetersiz kalacaktır. Grubu kişisel motivasyonlarını nasıl yüksek tutacakları konusunda eğitebilmek, motivasyonu sürekli yukarıda tutmanın en önemli püf noktasıdır. Liderler birçok konuda çok önemli kararlar vermek zorunda kalacaklardır. Karar verirken sağlıklı karar vermenin ilk yolu egolardan sıyrılabilmektir. Egolar insanlara birçok hatayı farkında olmadan yaptırır. İyi bir lider olmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken egolarınızı tuvalete atıp üzerine sifon çekmektir. Liderin bencillik yapma lüksü yoktur. Alacağı tüm kararlarda herkes için doğru olanı bulmak zorundadır. Yaşanılan olayları asla kişiselleştirmemelidir. Önemli olan kişisel değil, yaşanan olaylardır. Eğer ortada bir sıkıntı varsa sıkıntıyı kimin yarattığının bir önemi yoktur. Bu sıkıntının bir daha yaşanmaması için ne yapılacağının önemi vardır. Lider alacağı kararların tüm grubu etkileyeceğini çok iyi bilmeli, bazı konularda gruptan bilgi ve görüş almaya çekinmemelidir. Aldığı kararları uygulamaya koymadan önce kendisinden daha tecrübeli kişilere danışarak kararını kontrol etmelidir. Çünkü aldığınız kararlar yanlış ise bunun acısı 3-4 ay içinde çıkacak ve size para ve zaman kaybı olarak yansıyacaktır. Eğer kararlarınız doğru ise bunun da sonucunun 3-4 ayda alınacağını sakın unutmayın. Bir liderin kendisi ve takımı için takınması gereken çok önemli bir tavır da reaktif değil proaktif olmaktır. Reaktif ne demektir? Reaktif insanlar çevresel etkenlerden hemen etkilenir ve psikolojik olarak kontrollerini kaybederler. Örneğin hava bulutlu ise onların da morali bozulur. Sorumluluklar karşısında mazeretlerin arkasına sığınırlar. Proaktif ne demektir? Proaktif insanlar ise çevresel olaylardan etkilenmez ve kendi rotalarını kendi hedeflerine göre belirler ve bu yolda yürürler. Örneğin hava bulutlu ise onlar için harika bir zamandır. Çünkü birçok kişi çalışmadan boş boş oturuyordur ve proaktif kişi de onların bu boş vaktini değerlendirir. Proaktif kişiler yaşadıkları tüm olaylarda kendilerini sorumlu tutarlar ve inisiyatif kullanırlar.
Network marketing ön ödeme sistemiyle işler. Yani ilk önce networkerlar yoğun bir bedel öderler. Sonrasında da network marketing sistemi size ömür boyu bunun karşılığını para olarak öder. Liderler diğer kişilere göre çok daha fazla bedel öderler. Ama bu bedellerin boyutu oranında geri dönüş alırlar. İlk kazançları tabii ki maddidir. Network marketingde gerçek liderlerin normal distribütörlere göre 5, 10, 20, 50 kat daha fazla para kazanmaları çok doğaldır. Çünkü bunun bedelini peşin peşin ödemişlerdir. Başarı bir yolculuktur. Liderler ise bu yolculuğun en önemli ve en hızlı adaylarıdır. Tabii ki en önemli olan kazanç ise manevi olandır. Çünkü gerçek liderler birçok kişinin hayatlarını değiştirmeye yardımcı olurlar. Kuş bakışı baktığınızda liderlik oluşumunu tamamlamış kişiler her zaman hayal panolarındaki resimleri yaşamaya başlarlar. Hayal panonuz hayatınız olduğunda lider olmak için ödediğiniz bedeller sadece sizi gülümseten güzel anılar olacaktır. Liderlerin her hareketlerinde şirketin vizyonu ile paralel kalması gerekir. Eğer bu paralellik oluşmazsa liderler akıntıya karşı yüzmek zorunda kalacaktır. Liderlerin ve şirketin vizyonu aynı olduğunda liderler akıntı ile yüzmeye başlarlar ve işleri bir çığ gibi büyür. Liderlerin vizyonu sahiplenmesi önemlidir. Ancak yeterli olmayacaktır. Bu vizyonun içine heyecanlarını eklemeli, büyük ve buluşan bir coşku ile hareket etmelidirler. Liderlerin diğer liderlerin varlığına saygı göstermesi gerekir. Çünkü diğer liderler de kendileri gibi bedeller ödemektedirler. Tüm liderlerin bir liderlik etki alanı vardır. Yani kendine inanan bir grubu vardır. Her liderin en çok dikkat etmesi gereken nokta bir başka liderin etki alanına girmeden çalışmaktır. Bu konu kardeş hat ilişkilerine veya çapraz hat ilişkilerine dikkat prensibiyle de direkt olarak ilgilidir. Ortak yapılan tüm çalışmalarda tüm liderler beraber hareket etmeli ve iş yükünü paylaşmalıdır. Hatırlayın, kendi işini büyüten her lider diğer liderlerin de işini büyütür. Lider olan kişilerin ilk bilmeleri gereken gerçek, şirketin kendi şirketi olduğudur. Yani Mega'nın ismi ve prestiji onun için çok önemli olmalı. Şirketi her yerde en iyi şekilde temsil etmelidir. Şirket merkezindeki herkesin onlar için çalıştığını bilmeli ve onlara sevgi, saygı ile yaklaşmalı. Yaşanan problemlerin ve çözümlerin ortak olduğunu unutmamalı ve çözümlerde hep işbirlikçi olmalı. Şirketin herkese eşit davrandığını bilmeli ve ne kendisi için ne de başkası için ayrıcalıklar ve tavizler talep etmemelidir. Bu resimde binlerce kelimelik anlam var. Taşı bırakırsanız sıfırdan başlarsınız. Zirvenin ne kadar uzak olduğunu bilmiyorsunuz ama orası var. Formula yarışlarında dönüşlerde kaybedilen 1-2 saniye sonucu belirliyor. Zaman çok önemli. Herkes tatile giderken siz çalışıyorsunuz. Fark yaratmak için en iyi zaman.
Milisaniyeler ile dünya rekorları kırılıyorken koskoca 3 ayı düşünün. Sizin vaktiniz sermayeniz. Taşı bırakırsanız tüm emekleriniz boşa gider. Taş zirveye varana kadar taşı yuvarlamaya ara vermeyin. Bir gün gelecek siz uyurken para kazanacaksınız. Ama siz bunu hak ettiniz. Bazılarınız zaten milyoner olmuş gibi çalışıyor. Ama emin olun gerçek milyonerler dahi sizin kadar az çalışmıyor. Her işte başarılı insanlar gibi çalışın. 10 kişilik bir gevşeklik 10 kişiyi bitirir. 100 kişilik bir gevşeklik 100 kişiyi bitirir. Bir yıldır çalışıyorum, hala sıfırım, neden diye başkasına sormayın. Kendinize sorun. Tepeye taşı yerleştirene kadar saniyeleri bile hesaplayın. Milyonerler bile bu işi yarıda bırakmıyorlar. Kim size istediğiniz gibi gidebilirsiniz dedi? Her işte başarılı insanlar gibi çalışın. Gecenin en karanlık kısmı gün doğumuna an kalan kısmıdır. En karanlık yerindeyseniz oturup beklemeyin. Çalışın ve bekleyin. Azim. Taşa şekil veren suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir. En az su kadar inatçı olmalıyız. Çaresiz kaldığım zamanlarda gider, bir taş ustası bulur, onu seyrederim. Adam belki 100 kere vurur taşa. Ama değil kırmak, küçücük bir çatlak bile oluşturamaz. Sonra birden 101. vuruşta taş ikiye ayrılıverir. İşte o zaman anlarım ki taşı ikiye bölen o son vuruş değil, ondan öncekilerdir. Jacob Riis. Sakin denizde herkes gemiyi kontrol edebilir. Ancak önemli olan fırtınalı havalarda kontrolü elde tutmaktır. Gemisini kurtaran kaptan olun. Başarı da zaten budur. Değerli mega lider adayları ve liderler. Bizim en önemli ayrıcalığımız birçok kişinin duymadığını duymak, görmediğini görmek ve anlamaktır. Sizler ise bu vizyonu görebilen ayrıcalıklı kişilersiniz. Asla hayallerinizi çaldırmayın ve 2020 yılı geldiğinde sahnede şovunuzu yapın. Şimdi sizin mega lider videonuzun ve başarı hikayenizin oluşma zamanı.